Herkese merhabalar. Bugünkü inceleyeceğimiz traktörümüz Japon harikası olan Kubota B yirmi altı elli. Bu traktörümüz e, bizim küçük işlerde kullanabileceğimiz, tam hobi bahçeciliği olarak da adlandıracağımız traktörlerimizden biri. Bu traktörümüz bizim yirmi altı beygir ama yirmi altı beygir olmasına rağmen yaptığı işler müthiş. Gelin bu traktörümüzün bir e, genel bir incelemesini yapalım. Traktörümüzün boyunu kabaca tarif edecek olursak bir iki adımda traktörümüz bitiyor. E, çok küçük bir traktörümüz. E, genel olarak ben bu traktörün ilk öncelikle size hangi alanda kullanacaklarımızı anlatayım. Traktörümüzü e, dar sıra arası bahçelerimizde sıra arası işlemek için kullanabiliriz. Çim sahalarında bu traktörümüzü kullanabiliriz. Meyve ağaçlarımızın çok alçak dallı olan yerlerinde bu traktörümüzü gayet güzel kullanabiliriz. Yani yirmi altı beygir olduğuna aldanmayın. Bu traktörün yaptığı iş e, yani kendisinden büyük, öyle de söyleyebilirim. Şimdi traktörümüzün lastik seçeneğine gelecek olursak, traktörümüzün arka tekeri on altı jant, ön tekeri on iki janttır. Oldukça küçük teker ebatı vardır bu traktörümüzde. E tabi diğer traktörlerdeki alışagelmiş e, jant boyutları yok bu traktörümüzde. Gelin bir de traktörümüzün ön tarafına geçelim, bir ön ağırlıklarımıza bakalım. Şimdi bu traktörümüzde ön ağırlıklardan bahsedecek olursak, bu traktörümüzde çok şaşırtıcı bir şekilde yirmi beşer kilodan tam beş adet, yani yüz yirmi beş kilo bir ön ağırlığı mevcuttur. Ya kimi traktörlerde, e, büyük traktörlerden bahsediyorum, elli beş altmış beygirli traktörlerde bu kadar ön ağırlıkları koymuyorlar. Ön ağırlıklarımız bu traktör için gayet yeterlidir. Bu traktörümüzde e, ön ağırlıklarının bu şekilde konumlandırılmasının en büyük nedenlerinden biri, hem ağırlıklardan da fazla olmuşundan e, göreceksiniz. Ön tekerleklerde arasındaki moment durumundan dolayı ağırlıklar ön tekerlere baskıyı ne kadar çok uygularsa arka tekerler gibi çekişi sağlamaktadır. Ve bu traktörümüzü yirmi altı beygir değil de bir kırk beygir bir traktör olarak düşünebiliriz. Traktörümüzün ön tarafındayken bahsetmek istediğim bir noktalardan biri de dünyada sayılı traktörlerde olan ön sistem bu traktörde kapalı. Bu traktörde ön takımın kapalı olmasından dolayı çok e, bize manevra kabiliyeti olarak çok büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bu ön takımın kapalı olması beni oldukça memnun etti.
Traktörümüzün arka tarafına geçtiğimizde ise gayet küçük bir yapı bizi karşılıyor. Bu traktörün arkasının hiç küçük durduğuna bakmayın. Kolların kaldırma kapasitesi tamı tamına dokuz yüz altmış kilogram. Bu traktörde iki tane valve çıkışı konumlandırılmış. yirmi altı beygirlik bir traktörden bahsediyoruz. İki tane valve çıkışı olması bu traktör için gayet avantajlı bir durumdur. Orta kolumuz mevcut. Kuyruk milimizin koruması var. Çekidemirimiz bu şekilde. Stoplarımızdan bahsettiğimizde ise stoplarımız gayet büyük. Yola çıktığında o küçük yapısını ekart ederek kendisini gayet de belli etmektedir. Plakalığımız bu şekilde buraya konumlandırılmış. Alet sandığımız burada küçük bir şekilde konumlandırılmış. İç aydınlatmamız da böyledir. Gelin bir de dilerseniz traktörümüzün iç tarafına geçelim. Traktörümüzün iç tarafına geçtiğimizde bizi rahat bir platform karşılıyor. Adeta oyuncak gibi. Yani traktörün kendisine baktığımızda küçük ama e, teknoloji açısından gerçekten büyük. Japon traktörü zaten dedik mi önde gelen isimlerden biri Kubota'dur. Traktörümüzün iç yapısı gayet güzel. Bütün e, kollarımız elimizin altında. Traktörümüzün direksiyonundan bahsedecek olursak hemen altında bir e, düğmemiz var. Oraya bastık mı ayarlamasını yapabiliyoruz. Hemen sol tarafında bir ileri geri levyemiz mevcut. Traktörümüzün levyenin altında sinyal kollarımız, dörtlü flaşörlerimiz, farlarımız bulunmaktadır. Hemen sağ tarafında el gazımız mevcut. Altında düdüğümüz ve tepe lambamızın düğmeleri bu şekilde mevcut. B-Speed özelliği var bu traktörde. B-Speed özelliği nedir? B-Speed özelliği bu traktörümüzde dar açılarda bizi dönerken e, otomatik tek fren gibi de düşünebiliriz bunu. Şimdi bu kolumuzu yukarıya kaldırdığımızda otomatik olarak traktörümüz dönüş esnasında arkaları, arka tekerlerimizi yüzde otuz olarak kilitleyerek bize daha iyi bir dönüş açısı sağlamaktadır. Şimdi traktörümüzün sol tarafına geçelim ve kollarımıza bakalım. Hemen sol tarafımıza geçtiğimizde bizi üç takviye vitesimiz karşılamaktadır. Bu üç takviye vitesimiz bizim Sürüngen, takviye ve seri olarak karşımıza çıkmaktadır ve gayet kolaydır. Bu arada vitesinden bahsedeyim, şanzıman aralığından bahsedeyim bu traktörün. dokuz ileri dokuz geri bir şanzıman yapısı vardır. Oldukça geniş bir şanzıman aralığı bu bizim için. Hemen yanında kuyruk milimizin debriyajı bulunmaktadır. Hemen arkasında bir bardaklığımız bulunmaktadır bizim. Kolların altında bir el frenimiz mevcut. Koltuğun altına ise geldiğimizde bizim dört çeker sistemimiz bu şekilde konumlandırılmıştır. Frenlerimizin hemen arkasına baktığımızda ise diferansiyel kilidimiz mekanik bir şekilde mevcuttur. Sağ tarafa bakacak olursak traktörümüzün bir, iki, üç olarak ana vitesi bulunmaktadır. Bu traktörümüzde hemen yanında ise pozisyon kolumuz mevcuttur. Arkaya geçtiğimizde ise hidrolik kolumuzun levyesi bulunmaktadır. Debriyaja bastığımızda debriyajımız gayet yumuşak. Fren sistemine geldiğimizde ise arkalarda yağ banyolu disk frenimiz mevcut. Önlerde ise şanzımandan bir e, frenimiz mevcuttur. Bu beygir bir traktör için e, gayet başarılı bir fren sistemi mevcuttur. İçerisinden anlatacaklarımız bu kadar. Dilerseniz gelin bir de motor bölümüne geçelim. Traktörümüzün motor bölümüne geldiğimizde e, yakıt deposundan bahsetmeyi unutmuştuk. Yakıt deposundan bahsedeyim. yirmi yedi litre bir yakıt deposu vardır. Bu beygir bir traktör için gayet yeterlidir. Şimdi kaputumuzu açalım. Kaputu açmadan önce şu e, ergonomik bir tasarım benim çok hoşuma gitti. Ya gayet güzel, şık bir traktör gerçekten. Traktörümüzün motorundan bahsedecek olursak yirmi altı beygirlik bir traktörümüz. Silindir sayısı üçtür bu traktörümüzde. Silindir hacmimiz ise bir nokta iki litredir. Maksimum tork değeri ise seksen üç Newton metredir. Traktörümüzün motoru gerçekten küçük. Adeta e, bir oyuncak misali bir traktörümüzün motoru mevcuttur.
Evet arkadaşlar, bugün e, Kubota'nın B yirmi altı elli modelini sizlere tanıtmaya çalıştık. Daha detaylı bilgi için Isparta'da e, Kubota bayisi olan Erdoğanların numarasını biz aşağı kısımda belirteceğiz. Herhangi bir sorunuz olursa fiyatla ilgili falan onlara ulaşabilirsiniz. Size detaylı bilgileri vereceklerdir. Bu tarz ilginç videoların gelmesini istiyorsanız bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu aktif etmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.